Şöyle bir geriye yaslanın bakalım. Güzelce. Bakayım ben.
Yine her yer kalabalık var.
Zehra, sen de kahve Kız yurdundan gelen.
Ama bak çocuklar oturun be. Bak, hepinize ne?
O fenomen olacak hocam.
Evet. Evet. Bir tane daha alalım, iki tane olsun.
Erkek bir tane şey sarı bir tane.
Afyonkarahisar ilimizin genelinde 153 bin örgün ve açık öğretimdeki öğrencilerimiz de bunların 13 bini açık öğretim, 141 bin de örgün eğitimde olan ana sınıfından liseye kadar olan çocuklarımızın sayısı. 10 bin küsür öğretmenimizle ve bugün burada çekim yaptığınız bu sınıfta bu sene 6 Şubat'ta meydana gelen depremden sonra ilimize misafir olarak gelen yaklaşık 8 bin aileden 630 öğrencimiz var. O evlatlarımızı kendi evlatlarımızı yerine koyarak çocuklarımızla ilgili çalışmayı tamamladık. 630 sabah da 4 eklendi. 634 öğrencimizi şu anda her bir öğrencimizi kaydettik. Ne var burada? Evet çocuklar, yanıma gelin, şöyle bir halka oluşturun bakalım. Birer tane, en çok hoşunuza giden birer tane alın. Biliyor musunuz? Şu an herkesin, bak elime.
Ronaldo. Ronaldo.